Efendim Semih.
Tarık Başar'ı içeri almışlar, doğruymuş. Bu adam temizlik harekatı için görevlendirilmiş. Yeni gelmiş.
Bizim dosyalarda önünde yani.
Öyle.
Çok dikkatli ol. Kimse konuşmasın. Dostlarımızı tek tek uyar bence. Ben yanarsam onları da yakarım.
Baş üstüne.
Ne işin var senin burada? Hangi yüzle geliyorsun sen buraya? Utanmaz herif!
Çekil, fena yaparım ha.
Kalleş köpek! Defol, gözüm görmesin seni. Kardeşinin kanına girdin adi herif. Yaktın kardeşini.
Kadir nerede?
Sahne lan. Sahne Kadir'den. Ne yapacaksın Kadir'i?
Bana bak. Kes sesini yoksa fena olacak.
Niye geldin? Halil iti senden rapor mu istedi ha?
Bak hastane hastane dinlemem, alırım façan aşağı. Kapa çeneni. Kadir nerede? Durumu nasıl? Lütfen nasıl söyle.
Yoğun bakımda. Senin koruduğun o itin kurşunu böbreğini parçalamış.
Gel otur şöyle.
Bırak beni! Sürme o pis ellerini üstüme. Kardeşinin kanı var ellerinde.
Bana bak. İntikamımı alacağım. O sarı çıyanı ellerimle geberteceğim.
Ne diyor doktor?
Böbrek nakli şartmış. Uygun böbrek arayacağız. Ben vereyim dedim. Hemen alın. Hemen dedim. Feda olsun dedim.
Ben de ama maalesef.
Kan grubum uymuyor. Kurtaramıyorum oğlum. Sıfır olması gerekiyormuş.
Benimki de uyumuyor.
Zaten istemez lan senin kanını.
Annemi çağırmışsın.
Yakınların dokusu uyarmış. Onun kan grubu aynıysa bilmiyor ki salak. Baktır dedim.
Bizde birinin daha sıfırdı ya. Sen değilsen annemdir. Menekşe.
Zeynep. Bak kutudan kimseye bahsetme, tamam mı? Özellikle Mithat'a. Sakın söyleme.
Tamam Halil. Kaç kere söyledin tamam.
Ne oldu, ağrın mı var?
Yok bir şey canım.
Çok kaldın ayakta. Yat biraz dinlen hadi.
İyiyim ben, merak etme.
Selam.
Aa, hoş geldin. Erkencisin.
Aklım Halil'de kaldı. Ne haber Halil, nasıl oldun?
İyiyim ben. İyiyim.
Bizim eve gelenler Menekşe'nin abisiyle kocasıymış.
Yani adamlarının vurduğu Menekşe'nin abisiymiş.
Ya.
Hastanedeymiş hala. Demek durumu ağır.
Kızım ya, hay Allah ya.
Gel bakayım sen gel. Ağlama sakın.
Üzüldüm Menekşe ya. Ama onlar da sizi öldürmek için geldiler. Halil de ölebilirdi kızım.
Allah korusun.
Peki nereden öğrenmişler orayı? Nasıl gelmişler?
Bilsek.
Herhalde takip ettiler o gece bizi. Yoksa başka türlü bulmalarının imkanı yok.
Abisinin vurulması hiç iyi olmamış.
Bir de babası benim vurduğumu zannediyormuş abi. Daha beter kinlendiler.
Pazarlık şansımız da suya düştü böylece.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. İstanbul'a gelmeyecektim ben.
Menekşe, ne diyorsun sen? Bak abin için üzülüyorum. Ama unutma ki biz onlar yüzünden kaçmak zorunda kaldık. Bak bakayım bana. O seni öldürmek için buraya geldi, biliyorsun değil mi? Hiç unutma bunu.
Keşke.
Keşkesi falan yok artık. Keşke bitti. Keşkeler onların yüzünden bitti. Şimdi mecburuz bunu yaşamaya. Onların yüzünden kaçmaya mecburuz. Biz pişman olursak yeniliriz. Ha? Tamam mı? Pişmanlık sonumuz olur. Aşkımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Ama onun için çok endişeleniyorum Halil.
Ya elimde değil. O benim abim Halil. Abim.